Kadir Bey merhabalar.
Merhaba efendim, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsınız? İyisiniz?
Sağ olasınız efendim, sizi sormalı.
Teşekkürler, sağ olun. Bizler deyiz. Öncelikle bizleri burada misafir ettiniz ve ağırladınız. Biz ekip olarak sizlere çok teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun.
Öncelikle siz geldiğiniz için, bize vakit ayırdığınız için ekibinize, kanalınıza, kameranıza hepinize teşekkür ederiz.
Ee, büyük bir keyifti gerçekten sizleri ziyaret etmek, ee, özellikle genç girişimleri, genç girişimcileri ziyaret etmek. Ben röportajımı öncelikle Kadir Bey'i tanıyarak başlayacağım. Kadir Bey kimdir? Sektörle tanışma hikayeniz nasıl oldu?
Ee, biz, ben doksan dört Mardin doğumluyum. Ee, iki bin on yılında İstanbul'a geldim. Ee, İstanbul'da akrabalarım yanında e, seyyar satıcıdan başladım. Midye temizleyerek. Merdiven altı e, yapıyorduk daha önce. Zeytinburnu Akşemsettin durağında e, yıllarca orada e, midye sattım. E, sonra iki bin on dört yılında e, Midyeci Ahmet abimiz var. E, onunla tanıştım.
Evet, meşhur selamlarımızı gönderelim buradan.
Evet, selamlarımızı gönderiyoruz ona. E, ben onunla tanıştım. E, abimle birlikte, e, diğer abilerimle birlikte orada tanıştık iki bin on dört yılında. Ve iki bin on sekiz yılına kadar onunla birlikte çalıştık. dört sene yakın. E, e, şu buradan da selamlarımı göndereyim ona, e, saygılarımı gönderiyorum.
Desteği, emeği çok büyük değil mi?
Tabii ki kesinlikle kesinlikle öyle. E, bize e, maddi manevi çok büyük desteklerde bulundu.
Evet.
E, orada işin e, ahbabı olduk. Orada birçok şeyi daha fazla öğrendik. E, mesleğimizden e, biraz daha ilerledik orada. Kokoreç sektöründe, midye sektörü.
Evet. Kurumsal hale geldiniz, profesyonel, e, profesör.
Tabii, tabii onun e, çok büyük bir desteği oldu bize.
Evet.
Ve hep şunu bana derdi, e, bir gün çok iyi yerlere geleceksiniz. Ve bugün onu mahcup etmedik. İyi yerlere geldiğimi düşünüyorum. E, burada birçok insana iş verdik, birçok insana imkan sağladık ve daha da iyi olacağımı düşünüyorum. E, onun sayesinde, onun desteğiyle ona buradan da teşekkür ediyorum.
Ne kadar güzel, e, çok da vefalısınız gerçekten. Geldiğiniz yeri unutmamanız çok keyifli.
Kesinlikle öyle, çünkü gerçekten emeği oldu bize. Hala da oluyor, olacağına da inanıyorum. Ee, onun desteği çok.
Evet.
E, tekrar teşekkür ediyorum ona, saygılar gönderiyorum.
Biz de tekrar e, çok teşekkür ederiz kendilerine. Buradan e, rızkı şansı bol olsun onun da. Yolu açık.
Amin. Aa.
Çünkü sürekli e, sosyal medyada da gerçekten çok gündemde ve sürekli çekilişler yapıyor. İnsanlara yardımcı olmak için de mücadele ediyor.
Tabii kesinlikle öyle. Çünkü kimse e, müşteriye hitap ederken e, hani hep şöyle bize derdi. Müşteri benim misafirimdir. Asla müşteri olarak görmem. Müşteri olarak hitap etmeyin bir e, gelen misafirlere, misafir deyin onlara. Biz de onun şu anda çizgisinden yürüyoruz. Hiçbir zaman gelen buraya misafirlerimizi para karşılığında hizmet vermeye çalışmıyoruz. Onlar bizim misafirimizdir. Biz evde nasıl davranıyorsak misafirimize, on, buraya gelen müşterimize de aynı şekilde davranıyoruz.
Başarı böyle geliyor zaten.
Tabii tabii kesinlikle.
Yani biraz tanıyalım peki. Burada midye de var, kokoreç de var.
Evet.
Neler yapıyoruz? Daha çok yeni bir yerdeyiz. Hayırlı uğurlu olsun bu arada.
Sağ olasınız efendim.
Ee, biz İstanbul'dan geldik. Midyeci Ahmet'ten ayrıldığımız ayrıldıktan beri buraya geldik. Ee, bizim iki tane hedefimiz vardı. Bir Çanakkale, ikincisi Bursa'ydı. Ee, ikisinde de bir açık vardı. Ee, hem kokoreç hem midye sektöründe e, çiftlik midyesi biliyorsun yılda seksen binden fazla ton midye tüketilir. Ve bu seksen e, ton midyeden seksen bin ton midyeden sadece on bini çiftlikte üretiliyor, yani sağlık. Diğerleri kalan yetmiş bin merdiven altı, bakanlık onaysız, e, ağır metal e, barındıran etinde. Bunlar işte herkes için zararlı. E, çiftlik midyesi yok şu anda e, Bursa'da, Çanakkale'de. Biz onlara hani müşterilerimize şöyle e, ifade etmek istiyoruz. <coughs> Buradan yiyin, buradan olup olmaması önemli değil. Nereden yerseniz yiyin, kesinlikle bakanlık onaylı belge göstermesi lazım size mesela. Bu çiftlik, bu midyelerimiz bakanlık onaylıdır. E, çiftlik midyesidir. Çünkü çiftlik midyesinde bakanlık her zaman denetleme olduğu için haftada bir kez deniz suyundan, midyeden e, örnek alır, numune alır ve sağlıklı, sağlıklı olduğunu e, bütün Türkiye'ye beyan eder. Şu, e, şu çiftliklerimiz sağlık açısından e, kontrol, kontrolden geçiyor ve herkes tüketebilir rahatlıkla.
Evet. Evet.
E, deniz midyesi tüketildiği zaman hani e, şöyle diyeyim, çok ağır metal olduğu için çocuklarda e, kalıcı e, zararlar bırakıyor.
Evet, evet maalesef.
E, kadınlarda öyle. İşte bilinçli olmamız lazım. E, çiftlik midyesi tüketelim diyelim ben onlara.
Kesin. Biz nasıl anlayabiliriz bunu peki Kadir Bey? Yani çünkü bizde şöyle bir algı var maalesef ki uygun fiyat politikası algısı var. Bizlere tavsiyelerinizle renginden mi anlayabiliriz, tadından mı anlayabiliriz? Tecrübelerinizi paylaşabilir misiniz?
Tabii aslında şöyle söyleyeyim, herkes anlamak zor biraz, yani onu çözmek biraz zor. Şunu yapabilir en azından, işletmelere gittiği yerlerde midye yediği, yedikleri zaman şöyle diyebilirler, o işletme sahibine der ki belge verebilir misiniz? Çünkü bizim de şu anda asılı olan, işletmemizde asılı olan bakanlık onaylı çiftlik midyemiz her hafta asılıyor zaten duvarlarımızda.
Evet.
Tadından da aslında anlayabiliriz aslında.
Evet.
Çünkü tadı biraz ağır gelir, biraz deniz midyesi kokar. Çünkü çiftlik midyesi denizin yüzeyinde asma bildiğimiz salatalık, fasulye gibi asma da denizin yüzeyinde yetişiliyor bunlar.
Evet. Evet.
Ee, biraz daha temiz, biraz daha sağlıklı. Ee, dış kabuğu olsun, e, fazla kir falan barındırmıyor.
Barındırmıyor.
İçi temiz, eti biraz daha taze.
Evet. En azından araştırsınlar. Yani midye yedikleri yerlere sorsunlar.
Tabii tabii.
Belgeniz var mı? Onaylı mı tarzında sorular yönlendirebilirler yani.
Şöyle bizim meslektaşlarımıza buradan seslenmek istiyorum da şöyle, şöyle bir şey yapıyorlar.
Buyurun.
Mesela çiftlik midyesi diyorlar. E, müşteriler de şunu sorabilir. Çiftlik midyesi nereden geliyor? E, belgeniz var mı? Çünkü artık bakanlık yasakladığı için herkes çiftlik midyesi diyor. Ama halbuki çiftlik midyesi değil.
Hiçbir zaman hiçbir insan sağlığı için ucuza kaçmaması lazım.
Kalite ucuza alınmaz bir kere, böyle bir gerçek var.
Kesinlikle öyle.
Yani bir kalite varsa bir bedel vardır.
Kesinlikle öyle yani şöyle diyeyim, e, bir midyeyi yani ucuza kaçayım diye e, kendi hayatınızı riske atmayın, kendinizi tehlikeye atmayın. E, midye zaten çok e, hassas bir gıda, e, zehirlenme oranı yüksek, güvenilir yerlerden bakanlığı, bakanlığın onayladığı midye, çiftlik midyelerini tüketmesini isterim. E, kalite dediğiniz gibi e, kalite e, lezzet, e, nasıl diyeyim?
Şimdi kaliteyi bir kere lezzetle birleştirmişsiniz siz burada ve bunu başarmışsınız.
Kesinlikle, evet.
Yani ortada bir kalite varsa bir bedel vardır, bu bir gerçektir.
Kesinlikle ona katılıyorum çünkü bir kalitenin, bir malzemenin lezzetinden tut, baharatından tut, en kaliteli malzemesi kullanıyorsa bunun bir bedeli vardır. Ee, insanlar o bedelden kaçmaması lazım. Yani kendi sağlık açısından kendini riske atmaması lazım. Çocukları rahat bir şekilde tüketmesi lazım.
Evet.
Ben e, yemediğim şeyi, benim çocuklarımın yemediği şeyi, arkadaşlarımın, ailemin yemediği şeyi ben başkasına kesinlikle veremem.
Dürüstlük ya, bu dürüstlük yani.
Dürüstlüktür yani şu... E, Bazı bizim sektörde yapan bazı meslektaşlarım var. Buradan da onlara seslenmek istiyorum da.
Buyurun yani.
Şöyle yapıyorlar mesela, biz burada Bursa'da bunu çok gördük. Ee, gelen misafirlerimiz de bizim bunu yapmamızı söylediler. Aslında biz yapmayacağız bunu. Biz asla müşteriyi kandırmayacağız. Asla misafirlerinizi kandırmayacağız. Çünkü şöyle bir kokoreçin içine, midyenin içine ne kadar kaliteli malzeme varsa onun hakkı neyse onu vereceğiz.
Evet.
Malzemeden yiyip ucuza vermeyeceğiz. Kaliteden tavır, ödün vermeyeceğiz. Kesinlikle benim ailem, benim arkadaşlarım, benim ne yiyorsa biz onu vereceğiz.
Evet.
Hiçbir zaman kendimizi e, o müşterilerin yerine koyuyorum, o misafirlerin yerine koyuyorum.
Empati kuruyorsunuz yani.
Kesinlikle yani kandırılma, kandırılıyor şu anda. Biz onu yapmayacağız. Biz kaliteli, kaliteden ödün vermeyeceğiz, lezzetten ödün vermeyeceğiz. Bildiğimiz çizgiden dümdüz devam edeceğiz.
Çok severek yapıyorsunuz ama işinizi. Bence başarınızın en büyük sırrı bu.
Şöyle yani bir e, işi yaparken sev, severek yapmasanız ilerleyemezsiniz.
Evet.
Yani e, nasıl e, kokoreç açarken, şey keserken, midye açarken, temizlerken severek yapacaksın. Bir şey yaptığınız zaman e, şöyle söyleyeyim, sevginizi katacaksınız. Yani para için yapmayacaksınız, maddi için yapmayacaksınız. Bu benim işim, mesleğim, severek güzel bir şekilde devam edeceğim diyeceksiniz.
Evet. Bir layıkıyla başarmak, evet.
Kesinlikle, kesinlikle. Hakkını vereceksiniz.
Kokoreç de var. Biraz kokoreçten bahsedelim. Midyeyi geçtik.
Kokoreç. <laughs> Evet, evet.
Kokoreçe gelelim. Buyurun.
Kokoreçimizde e, dört çeşit kokoreçimiz var mesela. Kokoreçimizin içinde uykuluk, mumbar, çöz ve bağırsak var. Süt kuzudur kesinlikle. Şöyle e, söyleyeyim, e, bazı yerlerde mesela kokoreç aynı. Bir bağırsak, yani koyunda bir kokoreç değil, bir şiş kokoreçte iki tane koyunun bağırsağı vardır. Bazı yerlerde bir tane sarılır ve danadır. İçine dana karıştırır, içine kuyruk yağı karışır. Bizde öyle bir şey yoktur. Bizde kokoreçimiz Trakya'dan gelir, günlük gelir, e, taze kesimdir, e, süt kuzu ve içinde uykuluk, mumbar, çöz vardır. E, bu e, çöz yağı, uykuluk, mumbar e, kokoreçe lezzet verir, damak tadına hitap eder.
Evet.
Bu şekilde söyleyebiliriz.
Evet, evet.
Paket servislerimiz de var burada.
Tabii tabii paket servisimiz var. Gölcük'te merkezde şu anda tamamına servisimiz var. En geç götürdüğümüz paket sıcak bir şekilde e, götürüyoruz tabii.
Evet.
Servisimiz var. E, on beş dakikada bütün Gölcük'te en geç.
Hitap ediyorsunuz.
Tabii tabii kesinlikle.
Ee, peki burada aynı anda kaç kişi ağırlayabiliyorsunuz bir anda?
Şu anda e, gördüğünüz gibi arka tarafımızda var, bahçemiz var, yan tarafımız var.
Bahçemiz de var. Evet.
Aynı anda yüz elli kişi ağırlayabiliriz.
yüz elli kişi, bu çok ciddi bir rakam gerçekten.
Evet. Tabii ki şu anda yok zaten. Böyle mesela e, hep eleştiri alıyoruz müşterilerimizden. Nasıl böyle bir riske girdiniz, böyle büyük bir yer açtınız?
Evet.
Biz çünkü bütün Bursa'nın gelenine hitap etmek istiyoruz. Şu anda mutfağımız öyle. E, burada mutfağımız var aşağıda.
Her şey açık bir şekilde gösteriliyor, yapılışlar, evet.
Şöyle müşterilerine şöyle buradan sizin aracınızla hitap etmek istiyorum, bir şey demek istiyorum da müşterimiz buradan hiçbir şekilde hiç kimseye hesap vermeden e, eldiven takabilir, e, kokorecimizden, e, midyemizden numune alabilir, mutfağımıza gidip görüntü alabilir, kimseye hesap sormadan. Ve biz mutfağımız müşterilerimize açıktır. Kesinlikle gelip baksınlar, alsın.
Görebilirler.
Tabii tabii orada numune alabilir, kimseye hesap sormadan numunesini alsınlar, gidip ölçsünler.
Evet. Evet.
Vitamin değerini ne, ne kadar var içinde hepsini sorabilirler.
İşte bu da sizleri diğer firmalardan ayıran en büyük özellikleriniz ve bunu yapmak çok ciddi bir risk ve gerçekten tebrik ediyorum ben sizleri.
Keşke, keşke, keşke her bütün firmalar öyle yapsa, bütün firmalar öyle yapsa da e, insanlar ne yediğini bilse.
Herkes böyle olsun. Herkes. Evet.
E, biliyorsunuz e, daha şey çıktı geçen gün e, Bursa genelinde birçok firmada e, kimyasal madde çıktı.
Evet.
Çünkü e, insanlar ne yediğini artık bilmiyor, merak ediyor. Dışarıda yemek yemekten korkuyor. İçinde ne var acaba? Kimyasal var mı? Başka bir atık var mı içinde? Bunu merak ediyorlar. Bu biz bu soru işaretini kaldırmak istiyoruz. Bütün müşterilerimiz, misafirlerimiz gelip burada eldivenini takacak, mutfağına girecek, görüntü alacak, e, kokoreçten, midyeden numune alabilecek. Hiç kimse hesap sormadan bunu yapabilirler. Hiçbir sıkıntı yok. Biz kendimize güveniyoruz. Bizim bütün e, malzememiz e, güvenilir yerden alıyor.
Evet.
Bakanlık onaylı. Çiftlik midyesi, kokorecimiz de aynı şekilde. Hepsi faturalı, belgesi var.
Evet. Her şeyi de görebilirler.
Tabii.
Peki hedeflediğiniz yerde misiniz midyeci kardeşler olarak?
Şu an
Buraları hayal ediyor muydunuz mesela?
tabii ki kesinlikle biz hayal ediyorduk ve daha iyi yerlere geleceğiz. Ee, sizlerin desteğiyle, buraya gelen misafirlerimizin desteğiyle biz çok iyi yerlere, iyi yerlere geleceğimizi düşünüyoruz. İnanıyoruz buna çünkü e, biz şube vermeyi düşünüyoruz. Şu anda Adana'ya, Mersin'e, İstanbul'a ve o kadar talep var ki, o kadar talep var ki şu anda değerlendirme aldık.
Talepler de var. Evet.
Ve bizim kapasitemiz, altyapımız ona göre ayarlandı zaten. Burası merkez olarak şu anda Bursa'nın bütün ilçelerine vermeyi düşünüyoruz.
Evet.
Adana'ya vermeyi düşünüyoruz. İstanbul, Hatay, Mersin. Şu anda
Evet, bu lezzetlerden biz de mahrum olmak istemeyiz.
kesinlikle kesinlikle ee, biz hitap edeceğiz.
Evet.
Biz Türkiye geneline hitap etmeyi istiyoruz. Bunu başaracağız.
Evet. Tabii hedef hiç bitmeyecek.
Kesinlikle.
Yaşam boyu böyle devam edecek. Yurt dışı ol, neden olmasın ama hep zamanla.
Evet.
Zamanla olabilecekler.
Kesinlikle zaman. Her şey zamanla.
Zamana da ihtiyaç var.
Evet yani.
Evet, biz bir yolda sizlere başarılar diyelim. Ee, Kadir Bey. Buradan artık son sözlerinizi alalım. Buraya gelen misafirlerinize, ekran başındaki izleyicilerimize, Bursa'ya, ilçelere, yediden yetmişe tüm Türkiye'ye, Edirne'den Kars'a neler aktarmak istersiniz? Son sözler sizin, buyurun.
Öncelikle ben size ve ekibinize çok çok teşekkür ediyorum.
Çok büyük keyifti sizleri ziyaret etmek.
Ee, buraya gelmeniz bizi onurlandırdı. Ee, hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum.
Aynı onur bizlere ait.
Buradan bütün e, Bursa'ya, bütün Türkiye'ye seslenmek istiyorum. E, yediğinizi bilin, yediğinizi kesinlikle bilin. E, bir şeyi e, yerken e, aklınızda soru işareti kalmasın. E, e, sağlıklı olduğunuza e, inanın, e, güvenin. Yediğiniz yerden ne yediğinizi bilin, onu söylemek istiyorum. Ucuza hiçbir zaman kaçmayın. Kaliteden ödün vermeyin.
Evet, evet.
Kesin onu diyor demek istiyorum.
Çünkü sağlığın geri dönüşü yok. Sağlık kazanılmaz.
Kesinlikle sağlık her zaman kazanır.
Para her zaman kazanılır ama sağlık maalesef geriye gelmez.
Evet öyle.
O zaman biz herkesi bu aile yerine buradan davet edelim. Midyeci kardeşleri hatırlatalım. Midyeci kardeşlere geldikleri zaman güler yüzü, güveni, kaliteyi ve de farklı bir ticaret anlayışını göreceklerdir diyelim.
Kesinlikle. Çünkü biz e, misafirlerimize, aile içine gelen misafirlere nasıl davranıyorsak müşterilerimiz bizim misafirimizdir. Aynı şekilde onlarla ilgileneceğiz. E, memnun bir şekilde onları e, misafir edeceğiz.
Yaşayarak görsünler aslında.
Kesinlikle.
Yaşasınlar, görsünler.
Biz burada ne kadar anlatsak onlar gelmedi mi, görmedi mi e, anlayamazlar.
Evet.
Sadece söz olduğunu söylenecekler. Ve gelen müşterilerimiz zaten mesela bir kısa bir süre oldu. altıncı haftamız müşterilerimize artık isimle hitap ediyoruz.
Bu ne kadar güzel değil mi? Bir ayda bunları başarabilmek. Önümüzde çok güzel otoparkımız var. Araba sorunu yok mesela.
Tabii yüzlerce araç buraya gelebilir.
Evet.
Otoparkımız var, e, valemiz var, e, valemiz var, e, engelli girişimiz var.
Valemiz de var. Evet.
E, kimse kesinlikle e, kadın kadın mutfağımız var, lavabomuz var ayrı bir şekilde.
Evet.
Bunlar hepsi var bizde mevcut. Çünkü biz bizi diğer esnaflarımızdan, diğer sektördeki arkadaşlarımızdan ayıran farkımız bu.
Evet.
Biz engel tanımıyoruz.
Engel varsa da onu aşarız. Yani bir klasik laf vardır aslında.
Kesinlikle.
İmkansızı hemen başarırız. Mucizeler de biraz zaman alır.
Aynen öyle.
Derler ya, tam Midyeci kardeşlerle bu eşdeğer diyerek bu keyifli röportajı artık sonlandıralım.
Kesinlikle katılıyorum efendim.
Ben vermiş olduğunuz değerli bilgilerden dolayı çok teşekkür ediyorum sizlere.
Biz teşekkür ederiz.
Başarılarınızın devamını diliyorum.
Teşekkür ederim efendim.
Çok sağ olun. Hoşça kalın.
Sağ olasınız efendim.
Sağ olun. Hoşça kalın.